Ben girerim. Ayran alsana. Elaya verin. O, on lira. Kaç tane ne Başkanımızı da alır. Ya.

bu alana bize sağlayan belediye başkanımıza, başkan yardımcımız Zerrin Hanım'a çok teşekkür ederiz. Bize güzel bir gün yaşattı. Sayesinde denize girdik. Mutlu olduk arkadaşlarla birlikte. Sağ olsunlar. Bebeğimle birlikte, 7 aylık bebeğimle birlikte ilk defa katılıyoruz. Gayet keyifliydi ve gerçekten ortam çok güzel. Başkanımıza teşekkür ederiz. Bugün çok süper gün. Teşekkür ederim. Burası piknik çok çok güzel, çok güzel. Bugün gerçekten harika ötesi bir gün yaşıyoruz burada. Sevgili başkanımıza, başkan yardımcımız Zeyvin Hanım'a gerçekten çok teşekkür ederiz. Keşke şu da olsaydı dediğimiz hiçbir şey yok. Arkadaşlarımızla bolca denize girdik. Güzel vakit geçirdik. Tekrar bir arada olma şansımız oldu. Gerçekten çok güzel bir gün. Ee, yani iyi ki dediğimiz günlerden biri. Bunun için tekrar başkanımıza ve Zelin Hanıma çok teşekkür ediyorum. Hayal ettiğimizden daha güzel bir yere, cennet gibi bir yere geldik. Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, belediye olarak e, burada çayımızı, ikramlarımızı, her şeyimizi yedik. Aç bir şekilde geldik çok bir şekilde çok memnun bir şekilde buradan ayrılacağız her şey için teşekkür ediyoruz